Neyse, ondan önce şunu izleyelim ama. Charmquell oyun tarihinin ilk baskını, cidden ilk baskını diye bir video atmış. Bu arada YouTube'daki like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 10.00'da yayındayız. Siz de gelebilirsiniz. Güzel bir planım var. Ve sizin de fikrinizi almak istiyorum. Yayın açıp internet baskınları yapacağız. Ayrıca birlikte yapacağımız internet tarihine geçecek unutulmayacak etkinlikler de yapalım. Planladım. Ben neden bugün okuyamıyorum ya? Yarın saate geçmem için büyük bir desteğe ihtiyacım var. Sizce bu topun altına girmeli miyim?
Önce topluluk sekmesinde bir anket açtım. Bu anketi
Başrol videosunu mu izleyek?
aynı şekilde Discord üzerinde de yayınladım.
Başrol videosunu bilmiyorum ben, bakarız.
Toplamda 100 binden fazla oy, %80'in üstünde oranla baskın serisini hayata geçirmemiz yönünde oldu. Sen tam şu anda bu videoyu izlediğin sırada Twitch üzerinde yayında olacağım. Bu videodan bir veya iki gün sonra hızlıca yayını montajlayıp ilk baskının hikayesini ve öncesinde nasıl problemler yaşadığımı hikayeleştirip kanala yükleyeceğim. Yani yayını kaçırdığında yaptıklarımızı kaçırmayacaksın. Eğer baskına katılmak istiyorsan açıklamadan veya teşekkür ederim. Tüm detaylara videonun son kısmında değineceğim.
Tamam, o duyuru gibi bir şeydi.
Tarihler 1991'i gösterdiğinde Michael Morhaime, Allen Adham ve Frank Pearce isimli 3 Kaliforniya Üniversitesi öğrencisi çocukluklarından beri en sevdikleri aktivite olan elektronik oyunlara hayatlarını bağlamak istediler ve bu doğrultuda Silicon and Synapse adını verdikleri oyun şirketini kurdular. Aynı yılda kitaptan uyarlama bir şekilde The Lord of the Rings'in oyununu geliştirdiler. Piyasaya böyle bir devle giriş yapan şirket için her şey umulduğu gibi gitti ve oyun bir patlama etkisi yarattı. Takip eden yıllarda birkaç tane daha oyun çıkaran üçlümüz yavaş yavaş bir dünya markasının temellerini atmaya başlamıştı. 1994 senesinde şirketlerinin adını hepimizin bildiği Blizzard Entertainment yaptılar ve Yüzüklerin Efendisi kitabından esinlenerek Warcraft serisinin ilk oyununu piyasaya sürdüler.
Oy.
Blizzard bu hamlesiyle birlikte globalde MMORPG akımını başlattı. Her videoda bir şekilde karşımıza çıkan Metin 2, Knight Online gibi sevdiğiniz oyunlar bu akımın etkisiyle önümüze gelebildi. Warcraft'ta 2004'ten günümüze 150 milyondan fazla oyuncu oynadı ve 600 milyondan fazla karakter oluşturuldu. Bu hype günümüzde eskiye nazaran azalmış olsa da 2006 senesinde World of Warcraft kocaman bir dünya gibiydi. Şimdilerde Metaverse denilen olgu o zamanlarda tam anlamıyla Warcraft'tı. O zamanlar oyun büyürken klanlar kuruldu, topluluklar kuruldu, forumlar kuruldu. İnternetin gündeminde Warcraft vardı. O kadar popülerdi ki oyun dergilerine, haber kanallarına, çizgi filmlere bile konu oluyordu. İlk baskın işte bu popülerlik sayesinde ortaya çıktı. Sene 2006 idi. Olay şöyle başladı. O dönemde belirli oyuncular aynı Metin 2'nin Edilesi gibi Warcraft'ta ünlenmişti. O zamanların en bilinen isimlerinden birisi de Feijan nickli bu karakterdi. Bu kişi oyunun müptelası olan bir kadındı. Bizde hesabını çaldıran Metin 2 teyze var ya, işte o kadının yabancı versiyonu Warcraft'taki Feijan'dı.
Aga be.
Feijan'ı oyunun o dönem var olan tüm sunucularında severler ve tanırlardı. Kendisinin kim olduğu, ismi vesaire bilinmiyor. Sadece Fransız olduğu biliniyor. İnternette sadece bunu bulabildim. Feijan haftada 40 saatten fazla Warcraft oynardı ve klan üyeleriyle sürekli vakit geçirirdi. Yalnız bir zamandan sonra sıkıntılar başladı. Klan üyeleri eskiden saatlerce oyun oynadıkları Feijan'ı artık tek tük oyunda görebiliyordu. Bir terslik vardı. Gidip Feijan'la konuşmaya karar verdiler ve bir sıkıntı olup olmadığını sordular. Feijan ise durumunu gizlemedi. Kanser olduğunu ve durumunun kötü olduğunu söyledi.
Ana.
Aradan geçen birkaç aydan sonra maalesef sevilen bu oyuncu hayata gözlerini yumdu. O dönemin Warcraft forumlarında bu olayla ilgili başlıklar açılmış, yüzlerce kişiden oluşan klan üyeleri tarafından Feijan'a özel oyun içerisinde tüm sunucularda bir cenaze töreni düzenlenmek istenmişti. 4 Mart 2006 senesi Avrupa saatiyle sabah 5.30'da herkes zırhını ve silahını bırakmış şekilde alana gelecek
Çok kral hareket lan.
ve törende herkes saygı duruşunda bulunacaktı. Etkinliğin duyurulmasıyla birlikte 10.000'den fazla oyuncu tüm sunucularda Feijan'ın cenaze törenine katıldı ve işte her şey o anda başladı.
Bir tane orospu çocuğu herkesi öldürecek değil mi? <laughs> İçimde öyle bir izlenim var.
Binlerce insan zırhını ve silahlarını çıkarmış şekilde beklediği sırada klanımızın o dönemki ana düşmanı olan Serenity Now topluluğu 9000 kişilik ekibiyle bu anma törenini bastı ve oyunun o dönem var olan tüm sunucularında Feijan'a özel yapılan bu cenaze töreninde katliamlar yaptı. Warcraft topluluğu tarihinde görmediği bir savaşa şahit olmuştu. Binlerce oyuncu silahsız,
Sonra 37 yaşında 70 TL, 79 TL alınan Mick'le biri geldi. <laughs> Hurdacı gel.
zırhsız şekilde düşman klanı avlandı bir savaşa şahit olmuştu.
Ya oğlum dur, ciddi bir şey izliyoruz şurada ya.
Binlerce oyuncu silahsız zırhsız şekilde düşman klanı avlanmış hem de bu katliama sevdikleri birinin cenazesinde yakalanmışlardı. Serenity Now üyeleri cenazeye katılan kim olduğu fark etmeksizin herkesi katlettiler. Oyunun o dönem var olan tüm sunucularında inanılmaz bir kaos yaşandı ve saatler boyu aktif bir savaş devam etti. Bu olay anında tüm dünya serverlarında duyuldu ve insanlar forumlarda Serenity Now klanına küfürler yağdırmaya başladı. Yaptıkları katliam yetmezmiş gibi bunu kayda aldılar ve YouTube üzerinde yayınladılar. Bunu klanlarının bir pazarlama aracı olarak kullandılar ve o dönem forumlarında inanılmaz bir kötü şöhrete sahip oldular. Serenity Now tarafından YouTube'a yüklenen video 2006 senesinde
Ne? 5 milyon mu? 2006 senesinde.
neredeyse imkansız denecek izlenme sayılarına ulaştı. 4 milyon 918 bin
33 bin dislike.
446 izlenme. Bu sayı 2006 senesinde videonun yayın tarihinden bir ay sonra kaydedildi.
Oha.
2007 senesinde bu sayı 16 milyon izlenme ve 67 bin dislike'a ulaştı. Yorumlarda yapılan bu olaya gülen insanlarla Feijan'a acıyan kitle arasında
16 milyonmuş şu an. 16 milyon. Neyin başlığı videom bakalım mı?
tarihinden bir ay sonra kaydedildi. 2007
Ne yazıyor lan başta? Merak ettim ben bunu.
edildi. 2007
Serenity. Silmiş mi lan video? Pardon, yanlış oldu.
Silinmiş video. Çok fazla şey olunan silindi galiba. Çok fazla şikayet olunca siliniyor ya videolar.
2007 senesinde bu sayı 16 milyon izlenme ve 67 bin dislike'a ulaştı. Yorumlarda yapılan bu olaya gülen insanlarla heyecan harcayan kitle arasında büyük bir tartışma yaşandı.
Ya da ben bulamadım.
Bu yüzden YouTube önce erişim engeli getirdi, ardından videoyu yayından kaldırdı.
Evet.
YouTube o dönem bence doğru olanı yaptı. Çünkü internet tarihinin gördüğü en sağlam nefret söylemleri bu videonun altındaydı. Bu olaylar yaşandıktan sonra dünyanın her tarafında konuşulan
<laughs> Neden acaba? Bir şey de yapmamışlar. Neden küfür etmişler ki? <laughs> Sadece cenazeyi basmışlar ve zırhsız adamları öldürmüşler. Bence bir şey yapmamışlar.
bu baskın büyük gazetelere haber oldu. Hatta o dönemde gazeteye röportaj veren Serenity Loncası'nın lideri Matt Kmet isimli bu oyuncu yaptıkları baskından rahatsızlık duymadıklarını,
2022 Discord moderatörü.
tekrar olsa tekrar yapacaklarını söyledi. Ki öyle de yaptılar. 4 sene sonra 2010 senesinde Warcraft'ta gerçekleşecek benzer bir oyuncunun cenazesini Serenity topluluğu yeniden bastı ve internetin en acımasız baskınlarının baş mimarları oldular.
Sert sponsor geliyor hocam. Ben buraya geçiyorum. Bitti mi lan hikaye? Burada bitti mi?
De yaptılar. 4 sene sonra 2010 senesinde Warcraft'ta gerçekleşecek benzer bir oyuncunun cenazesini Serenity topluluğu yeniden bastı ve internetin en acımasız baskınlarının baş mimarları oldular.
Burada bir video.
Atabilirsiniz.
Güzel videoydu. Güzel videoydu. Yani bunun gibi artı yüzlerce hikaye var. Zayıf oyuncu hayatını kaybettiğinde oyun itemleri ve birlikte oyuna NPC olarak konması. Hakikaten öyle bir şey mi varmış lan? Tamam, o zaman ilk defa bir virüsün yayılması. Bunu biliyorum. World of Warcraft'ta ilk virüs yayıldığını biliyorum abi. Leroy Jenkins efsanesi, eski Ninja Looter'lar, roleplay yapanlar. Özellikle sadece bu oyundan yüzlerce video çıkar. Wow, çok büyük bir oyun ya. Cidden çok büyük bir oyun yani. Oğlum paran mı bitti lan? Kaç tane reklam var? Arkadaşlar reklamları ben koymuyorum. Ben ayarladım 15 kaç 25 dakikada bire mi ne ayarladım ben? Daha yine çay 25 dakika olmadı. Sen nasıl 3 tane yedin lan? Neyse. YouTube'da gel. Görüşürüz. Biz devam ediyoruz.